Sağlık sorunum var. Bu yüzden oruç tutamıyorum. Bir miktar para versem birine kabul olur mu diye sormuş efendim.
Evet, rastgele bir miktar olmaz. Bunun bir miktarı vardır. Ne kadar oruç tutamayınca Allah'ın emri öyledir. Bunun fitresini vermesi gerekir. Ne kadar? Sabah akşam birini doyuracak kadar. Bununla beraber, bunun böyle belli bir limiti yoktur. Evet. Diyanet bunu belirliyor. Geçen sene yaklaşık on T L'ydi galiba. Ama Allah ayet-i kerimede herkes gücüne göre dedi. Yediğinden versin. Yani biri bir günde günlük olarak sabah akşam on T L harcar, bir başkası elli T L harcar. Kim ne kadar yiyorsa kendi yediğinden, evet, iki gün sabah akşam birini doyuracak kadar her bir gün için vermelidir. Yani eğer on T L veriyorsa otuz gün ne yapıyor? üç yüz T L yapıyor. Oruç tutamayınca, eğer buna da gücü yetmiyorsa zaten mazereti vardır. Allah gafur ve rahimdir zaten. Evet, gönlünde hiçbir ağırlık hissetmeden diğer ibadetlerini yapmalıdır. Evet, o mide orucunu tutmuş gibi. Sadece evet, diğer azalarına oruç tutmalı, tutturmalıdır. Bununla beraber Kur'an'a şükretmelidir. Şükretmek için onu okuyup veya dinleyip, anlamaya çalışıp, iman etmeye, imana dönüştürmeye çalışmalıdır. Amele, ahlaka dönüştürmeye çalışmalıdır. Evet.